Yeni bölüm Ertuğrul amcanın evinin önünde yaşanan kaosun hemen ardından başlıyor. Herkes Mukadder'in kapıyı kırmaya çalışmasının şokunu hala üzerinden atamamışken Aliye Hanım'ın hastaneye kaldırılması vicdanları bir kez daha sarsıyor. Ertuğrul amca öfkesini artık içine atmıyor. Mukadder'in karşısına dikiliyor ve ona sert sözlerle bir daha eve yaklaşmamasını söylüyor. Fakat Mukadder için bu uyarılar hiçbir anlam taşımıyor. Gözünde herkes torununu elinden almaya çalışan birer tehdit. Bu takıntı onu daha da tehlikeli adımlar atmaya itiyor. Aynı saatlerde Cihan yaşananların ağırlığı altında eziliyor. Bir yanda annesinin kontrolsüz öfkesine engel olamamanın pişmanlığını yaşarken, diğer yanda Hançer'i kaybetme korkusuyla içten içe tükeniyor. Hançer ise Ertuğrul amcanın evinde yaşananlardan sonra geri dönüşü olmayan bir noktaya gelmiş durumda. İlk kez sadece kendi hayatı için değil, oğlu Efehan için de radikal bir karar almak üzere. Bu karar Hançer'in Cihan'la yüzleşmesini kaçınılmaz kılıyor. Yıllardır biriken tüm kırgınlıklar tek tek ortaya dökülüyor. Hançer, Cihan'a annesine karşı sürekli susmasının artık yalnızca kendi hayatını değil, çocuklarının geleceğini de tehlikeye attığını haykırıyor. Cihan ise ilk kez iki arada kalmanın bedelini net bir şekilde hissediyor. Ancak annesine karşı durmayı hala tam olarak beceremiyor. Bu sırada Beren sahneye çıkıyor. Cihan'a yakın durarak onun bu zayıf anını fırsata çevirmeye çalışıyor. Artık gizlenemeyen bu yakınlık, konaktaki herkesin diline düşerken Hançer'in kulağına ulaşan sözler kalbinde derin bir yara açıyor. Sıla için Hançer'le Cihan arasındaki her çatlak bir zafer demek. Bu bölümde Sıla, Hançer'in annesiyle bağlarını koparmak için geçmişten gelen bir sırrı ortaya çıkarmaya hazırlanıyor. Öte yandan Esma çaresizlikle büyük bir hata yapıyor ve Mukadder'in sırlarını yanlış kişiye anlatıyor. Bu bilgi kısa sürede yayılıyor ve Mukadder'in korku imparatorluğunda ilk ciddi çatlaklar oluşuyor. Fakat Mukadder durmak yerine daha da saldırganlaşıyor. Doğrudan Hançer'i hedef alıyor. Amacı onu yalnızlaştırmak ve herkesin gözünde suçlu haline getirmek. İlk adım olarak Cihan'a Hançer hakkında yalanlar söylüyor, kafasını karıştırmaya çalışıyor. Bölüm ilerledikçe Metin sessizliğini bozuyor ve Mukadder'e karşı çıkıyor. Bu beklenmedik hareket konakta yeni bir cepheleşmenin fitilini ateşliyor. Ancak işler Derya'nın düşündüğü gibi gitmiyor. Mukadder'in kontrolsüzlüğü artık çevresindeki insanları bile korkutuyor. Bölümün finaline doğru Hançer, aldığı kararı uygulamak üzere Efehan'la birlikte sessizce yeni bir hayata ilk adımını atıyor. Bu Cihan için tam anlamıyla bir yıkım. Hayatında ilk kez annesi ve Hançer arasında net bir tercih yapmak zorunda kalıyor. Mukadder, Hançer'in gittiğini öğrendiğinde gözlerindeki öfke yerini tehlikeli bir kararlılığa bırakıyor. Artık bu hikayede hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Mukadder'in hedefi yalnızca torununu geri almak değil, Hançer'i tamamen çaresiz bırakmak. İlk hamlesini Esma üzerinden yapıyor. Geçmişteki hataları hatırlatarak onu köşeye sıkıştırıyor. Esma çaresizlik içinde vicdanıyla korkuları arasında parçalanıyor ve sonunda gerçeği açıklamaya karar veriyor.
Cihan Hançer'in izini sürerken Beren beklenmedik şekilde duygularını itiraf ediyor ve onu yanında kalmaya ikna etmeye çalışıyor. Cihan bu ikilemle karşı karşıya kalırken Mukadder fırsatı değerlendirip Hançer'in kaçışının ardında başka bir erkek olduğu yalanını söylüyor. Cihan'ın kalbine geri dönülmesi zor bir şüphe ekiyor. Hançer kasabada Efehan'la birlikte hayata tutunmaya çalışıyor ve ilk kez kendi ayakları üzerinde durmanın gururunu hissediyor. Küçük bir iş bularak geçimini sağlamaya karar veriyor. Geçmişten tamamen kopamasa da geleceğini kurtarmak için cesur adımlar atıyor. Ancak Mukadder'in karanlık planlarından habersiz olması onun en büyük zaafı oluyor. Ertuğrul amca ve Esma, Mukadder'in yıllardır işlediği hataları ortaya çıkarıyor ve Cihan'a destek olacaklarını açıkça ilan ediyor. Bu yeni ittifak Mukadder'i köşeye sıkıştırıyor ve kontrolü kaybettiğini hisseden Mukadder ilk kez sözlerin ötesine geçiyor. Zarar verebilecek adımlar atmaya başlıyor. Finalde Cihan gizlice kasabaya doğru yola çıkarken Hançer Efehan'la birlikte yeni bir başlangıç için hazırlıklarını tamamlıyor. Ancak her iki taraf için de tehlike hala yakında. Son sahnede Hançer pencereden dışarı bakarken tanıdık bir silüet görüyor. Cihan mı yoksa Mukadder'in gönderdiği bir gölge mi olduğu gösterilmiyor. İzleyiciye tek bir soru bırakılıyor. Artık kaçış bitiyor.